Son bıraktığım yerden çok küçük bir iki choronograph buldum ama az önce bulduğum yerden dolayı Chocobo e, Dream World'a geldi. O yüzden şu an yayını aldım. <clears throat> Yoksa birkaç parça birazcık farm falan yapacaktım. Şu an Chocobo Dream World'dayız. Chocobo Dream World'de bizim arkadaşlar bindiğimiz sarı Chocobo'nun varyasyonlarını aldığımız yer. Ne demek varyasyon? Şimdi bu Chocobo'ların e, uçanı var, karada yüzeni var, gökyüzüne çıkabileni var gibi. Burası orası. Şimdi artık arkadaşlar yeni Chocobo'muzla sulara gidebiliyoruz. Aynen. Gördüğünüz gibi artık yeni Chocobo'muzla sulara girebiliyoruz arkadaşlar. Ama e, şu gördüğünüz açık mavi yerlere girebiliyoruz. Koyu mavi yerlere giremiyoruz. Aynen buraya gidelim mesela. Şu önümüzdeki yer olması gerekiyor arkadaşlar ama oraya geçmek için oradan gidemiyoruz. Gemiyle oraya geçip oradan bakacağız. Çünkü direkt buradan da inemiyor. Denize inmek için mutlaka bunun gibi bir sahilde olmamız gerekiyor arkadaşlar.
Allah Allah, sen burası ne? Ha, bu Messia. Burası yok olan ağaç. <clears throat> Aynen arkadaşlar orası. Size koronografları nasıl bulduğumuzu da göstermiş olacağız. Aynen arkadaşlar, doğru yerdeyiz. Bulduk yani. Burası yakın mı? Çok çıkaramadım arkadaşlar. O yüzden bilmiyorum. Allah Allah. Burası da burası olabilir arkadaşlar. Aynen, hatta olabilir değil burası.
Görsel zekanızın, görsel hafızanızın çok iyi olması gerekiyor arkadaşlar. Küçücük şeyden, fotoğraftan sağ tarafta altta gördüğünüz koca haritasında hatırlamanız ve bulmanız gerekiyor. Ha, burası buradaydı gibi. Öyle söyleyeyim. O yüzden göründüğü kadar kolay değil oradaki fotoğraftan e, direktmen bu görselleri bulabilmek. Bu videoyu sadece arkadaşlar e, Chocobo Dream alanını görmeniz için açtım. O yüzden tekrar save edeceğim ve videoyu sonlandıracağım. Sadece Dream e, Land'i görmüş olduk Chocobo'ya ait. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Kendinize dikkat edin. Bu arada kanalımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. E, desteklerinize ihtiyacımız var. Görüşmek üzere.